Bezelyeli ıspanaklı yoğurt çorbası. Malzemeler: 1/3 paket Superfresh bezelye, yarım paket Superfresh doğranmış ıspanak, 1/3 paket Superfresh tatlı beyaz soğan, 2 su bardağı yoğurt, 3 yemek kaşığı un, 1 litre su, 1 çay kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı tereyağı. Yoğurt ve unu tencereye alıp altını açmadan tahta bir kaşık yardımıyla karıştırın. Üzerlerine azar azar su ilave edip karıştırmaya devam edin. Superfresh bezelye ve Superfresh doğranmış ıspanakları ekleyip ocağın altını açın. Sürekli karıştırarak kaynatın. Tavayı ocağa alıp ısıtın. Isınınca tereyağını ilave edip eritin. Yağ eriyince Superfresh tatlı beyaz soğanları ilave edip kısık ateşte 10 dakika kadar pişirerek karamelize edin. Kaynayan çorbanın altını kapatıp tuzunu ilave edin. Karamelize ettiğiniz soğanları ekleyip karıştırın. Bezelyeli ıspanaklı yoğurt çorbanızı dilerseniz üzerine pul biber serpip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.